Lance Ryder Wilson ya da bilinen adıyla Ryder, GTA San Andreas oyunu karakteridir. Big Smoke gibi Ryder da çetenin önde gelen isimlerinden biridir. Carl Johnson'ın çocukluk arkadaşıdır. Genellikle Big Smoke'la işbirliğindedir. Oldukça kaçık bir kişiliği vardır. Ancak bir o kadar da cana yakındır. Çoğu zaman Carl ile atışır ve CJ'in çeteyi ve ailesini yüzüstü bırakıp Liberty City'ye gitmesine kızdığından ve CJ'in güzel araç kullanmasını kıskandığından dolayı sürekli CJ'ye sataşıp şakasına da olsa CJ'yi küçük düşürmekten zevk alır. Grove Street uyuşturucuya karşı olmalarına rağmen Ryder'ın uyuşturucu kullanmasına müsaade etmektedir. Zira Ryder aşırı derece bağımlıdır. CJ'in Los Santos'a yeniden dönmesiyle eski gücünü kaybeden çetede yaşanan silah konusunda CJ ile birlikte yaşlı bir adam ve askeri ordudan silah çalarlar. Ancak Big Smoke ile birlikte çeteye ihanet eder. Grove Street Families çetesinin ezeli düşmanları Ballas çetesiyle gizliden gizliye bağlantıya geçer. Big Smoke'la şehirde uyuşturucu ticareti yapmaya başlar. İlerleyen zamanlarda Loco Syndicate suç örgütüne katılır. Pier 69 görevinde tekneyle kaçmaya çalışırken Carl Johnson tarafından öldürülür. Söylentilere göre Ryder patlatılan botta ölmemiş, bir sahil kıyısına varmıştır ve GTA 6'da çıkması planlanmaktadır. Tabi yaşlanmış olarak. Ama bu bir söylentiden ibarettir. Siz yine de ciddiye almayın.